Ýoluň ak bolsun, ýoldaşyň hak bolsun, Hydyr ata ýar bolsun, toprak diýip tutan bolsun, toprak diýip tutanyň altyn bolsun. Sag gidip aman bar, işleňde üstünlik gazan. Öz hedef eden jaýyňa kamýap bol, bar ýetiş Hudaýam.
Reisat Maksat ýagşy ýaman aýdyşan bolsak bolsa geçiriň. Öz ýaşyň köp hyzmatlar etdik. Sag boluň Reisat.
Sag bol.
Bolýar onda. Görüşünçä inşallah.
Bolýar onda, sag bol.
Sag boluň. Oglanlar, hadi onda. Hudaýa
Gitjek indi?
Gitdim geçen.
Ha?
Maksat ýagşy ýaman aýdyşan bolsak razy boluň.
Bil bil bay bay.
O bir garynlar ağrı bak.
Bolýar.
Sag bol. Halklara
Sag bolun.
Bolýar Faýzazam. Sag bol onda.
Sag bol.
Haýyr ha.
İnşallah mana ta fikirde kitabı fikirde.
Ýagşy ýaman aýdan bolsak bagyşla.
Telefon bar irtibat.
Irtibat.
Ya ki Pakistan bardım desin.
Adamı da
Ben ýanynda gaýtdyk diýip, bir nämeleri bilak edip goýamaly ki.
Yok, hala 24 saat. Ýagşy ýaman aýdyşan bolsak razy boluň.
Şu an Kabil terminaline doğru gidiyoruz. Saat gece 12.40 Geçiyor. Saat 1-1.30'da otobüs kalkıyor. Şu an terminale doğru hareket ettik. Ve sağ olsun Kemal Başkanımız, Allah razı olsun Kemal Güneş Bey, Sayın Başkanımız bize yolculuğumuz için terminale doğru götürmeye yardım ediyor. Terminale doğru gidiyoruz. Allah razı olsun. Hikayetullah dostumuz, kardeşimiz, o da vedalaşmak için terminale doğru bizimle geliyor. Allah onlardan razı olsun inşallah. İnşallah yolculuğumuz başlıyor arkadaşlar. Evet, sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi şu anda Sanek'teyiz. Sanek'te namaz kılmak için otobüs durdurdu. Şu anda namaz kılmak için aşağı indiririz, aşağı ineceğiz. Eğer su bulabilirsek namazımızı kılacağız inşallah. Bayağı da zor valla. Her yer kar. Çok kötü donmuş. Bismillah. Gayret.
Ne günlere kaldık, ne yollara düştük. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an Kabil'in pazarındayız. Kabil ilçe pazarı burası. Arkadaşımızla Nik Muhammed kardeşimiz ve Muhammed abimizle az önce gördüğünüz Türkmen kardeşimizle bir konuşma yaptılar. Onlar birlikte Kabil'i geziyor şu an. Biraz şehirde işimiz var. Yarın sabah erkenden Pakistan'a doğru yola koyacağız inşallah. O zaman hadi birlikte Kabil'i gezmeye devam edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an Kabil şehrindeyiz. Kabil'i geziyoruz.
Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi şu anda Kabil şehrinden Torham Pakistan sınırına doğru yola koyulduk. Saat 3:20. Daha Kabil şehrinden çıkmadık. İnşallah kazasız belasız bir yolculuk olur Torham'a kadar inşallah.
بچه جان میکنم و انتظار دیداره. بچه ماسی کلگی بچه ماسی ماسی پیرن جان ماسی بچه ماسی نه وای وای نازای دلش.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Karaçi'nin üstüne bindik, bisiklet gibi bir şey. Hani Pakistan'a çok yoğun burası. Oradan geçmek için hastayız diye rol yapmamız lazım. Şu an Pakistan'a geçtik. Pakistan'ın da Torham isimlenen bu bölgedeyiz. Afganistan ve Pakistan sınırında. Şu an otelde geldik, bir yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Vallahi çok yorgun bir yolculuk oldu. Torham'dan, Afganistan'dan Pakistan'a geçmek sanırım çok yorucu oldu. Çünkü on binlerce insanlar orada bekliyorlar. Ve biz de oradan geçerken vallahi ne yalan söyleyeyim, çok çırpındık. Hani ondan sonra Taliban askerleri vardı. Herkesi vuruyor, dövüyor. Sırayı da şey yapıyor. Ama çok şükür bize nasıl olsa da geçtik yani. Şu an Pakistan bölgesindeyiz. Vizemizi de aldık, ben bekleyin size göstereyim. Ama içeride yani videoları çekemedik. Diğer Öyle yaparsak Taliban bizi yakalayabilirler. Hani video çekmek için oradan izin yok. Ondan sonra Pakistan polisleri de izin vermiyor. Bu Afganistan dışarı çıktığımız mühürü. Ondan sonra işte bu da Pakistan'a giriş mührümüz. Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi şu an bulunduğumuz bölge Torham bölgesi. Arkamızda gördüğünüz yol Pişavur ve Atak şehrine, bizim gideceğimiz şehre doğru gidiyor. Ve bu tarafta tabii Torham yönü ve arkadaki küçük araçla gördüğünüz araç bizim araç. Bununla yolumuza devam edeceğiz inşallah. Pakistan sınırından hareket ettik, yola koyulduk. Atak şehrine 3 saat, 3,5, 4 gibi saatte inşallah Atak şehrine geleceğiz.
Evet sayın sevgili seyirciler, umarım ailenizin başında, evinizde, ailenizle birlikte, ana babanızla, kardeş, çoluk çocuğunuzla birlikte dinç yaşıyorsunuz diye umut ediyoruz. Sağlığınıza, sıhhatinize duacıyız. Gördüğünüz gibi tabii biz Pakistan, Afganistan'da Andhoy'dan Mezar Şerif'e, Mezar Şerif'ten Kabil'e, Kabil'den Pakistan sınırı Torham'a geldik. Torham'dan Pakistan'a geçtik. Pakistan'dan da artık Atak şehrindeyiz. Atak şehir adlanan bölgesindeyiz şu an. Bizim kaldığımız yer burası. Yani Afganistan'dan çıktık, Pakistan'a geldik. Şu an Pakistan'da yerleştik ve artık buradayız şu an. Canımızı kurtardık Afganistan'dan. Nasıl olsa da bir zamanlık kurtulduk. İnşallah bundan sonrasında Allah hayırlı etsin, hayırlısı kendimiz için neyse olur inşallah diye umut ediyoruz. Ve tabii artık buradan gidene kadar, Pakistan'dan çıkana kadar buradayız bir zamana kadar, bir ana kadar. İnşallah Allah yolumuzu açık eder de buradan da Avrupa ülkelerine kadar yolumuz açılır. Çünkü burada da Pakistan'da da hayat zor. Yani biz kendimize vizeli olarak geldik. Yani bu da müddeti zamanı var. Hani bir gün bir de dolur, bir gün bu da dolacaktır. Çünkü vizeli, zamanlı geldik. Ve bundan sonrası tabii benim hayallerim eğer olursa Avrupa ülkelerine, Amerika, bu tarafları umut ediyoruz. Tabii inşallah Allah yol verirse o taraflara gitmek istiyoruz ve tabii geleceğimiz için, ülkemiz için okuyup yükselmek, çalışmak, artmak, yükselmek istiyoruz. Ve hani olmazsa da tabii Türkiye'yi nasıl olsa da ulaşmak istiyoruz. Çünkü hepimiz bir Türk sanıyoruz. Afganistan Türkmeni olarak, Afganistan Türkmeni olarak hepimiz bir Türk sanıyoruz. Türkiye Türklerini de kendimizden uzak tutmuyoruz. Tabii onlar da bizleri uzak tutmuyor. Allah razı olsun. Yani Türkmen Ondan sonra hani Türk ya da Azeri yoktur, Özbek yoktur. Hepsi bir Türk sayıyoruz biz. Hepsi bir Türktür. Türkmen, Özbek yoktur, Türk vardır. Ve o yüzden inşallah eğer olursa da Türkiye'ye geçmek istiyoruz. Hayatımızı, geleceğimizi orada devam etmek istiyoruz. Okumamız orada olsun, tahsilimiz kendi milletimiz, kendi ülkemiz gibi gören Türkiye'mizde olsun. Hani hayallerimiz budur. Yani hayata direnmek için hayatın geri kalanında normal devam etmesini istiyoruz. İnşallah hayal ettiğimiz kadar olur. Yani aslında Afganistan terk edilir bir ülkede değil. Kendi vatanımız, kendi yerimiz, kendi doğduğumuz yeri, göbeğimizin kanı aktığı yerdir. Afganistan'ı seviyoruz. Anamız, babamızdır. Zaten anamız, babamız, ailemiz Afganistan'da kaldılar. Ama onlardan ayrılmak, Afganistan'dan ayrılmak bana hiç de basit olmadı. Bu son derece zor bir ayrılıktı. Ben Afganistan'ımı seviyorum. Anto'yu, Altı seviyorum. Mezar-ı Şerif'i seviyorum. Kabil'i seviyorum. Ben orada doğup büyüdüm. Keşke ülkemizde savaş olmasa, ondan sonra emniyet olsaydı, düşmanlık ortadan gitseydi, ortadan kalksaydı, insanlık ortaya gelip de herkes iş bulunsaydı, rahatça okuyabilseydik, rahatça çalışabilseydik, ben hiçbir zaman Afganistan'ı terk etmem gerçekten. Ben hani orada Pakistan'ın Torham sınırından Pakistan'a geçerken şu Afganistan'dan çıkınca bir mühür vuruyorlar pasaporta. İşte o mühürü vurdurduktan sonra yani hani çok daraldı bana dünya o zaman. Yani istedim ki geri döneyim Afganistan'a, yani gitmek istemedim. O kadar bir zor seçimdi ki benim için. Hani orada azıcık olsa ağlayacaktım vallahi. Ama nasılsa da içime yığdım. Dedim ki hani devam edelim. Allah hani bizim takdirimizde, kaderimizde neyse hayır eylesin inşallah. Yani hani Mevlana'nın bir şiiri de var. Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler. Biz de Allah'a havale ettik. Allah sonumuzda hayır ne hayırlısı neyse Allah inşallah onu eylesin. İnşallah hayallerimiz gerçek olur da hani Oralara kadar ulaşabiliriz ve ailem için, kendim için hayata direnip de sonumuz iyi olur inşallah. O zaman ben fazla konuşup da vaktinizi almayacağım. Gerçi eğer konuşmaya devam edersem dert çok, anlatılacak söz, laf çok aslında ama sözümü burada bitirmek istiyorum. Umarım siz de bu video size de hani nasıl söylesem, hani umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Bu video gerçek bir hayat, gerçek bir hayatın hayata tutunması gibi bir video gerçek yani. Bu benim hayatım, bu benim durumum, şu anki benim yaşadığım hayat bu. Hani ülkemden çıktım canımı kurtarmak için, geleceğimi kurtarmak için, ailem için. Ben ülkemi bıraktım ve başka bir ülkeye geçtim. Buradan da başka ülkelere geçmek istiyorum. Çünkü hayata tutunmak çok zor. Yani özellikle de Afganistanlılara. Yani Afganistan, ben Afganistanlıyım, ben Afganistan Türkmeniyim, Afganistan bir genciyim. Daha 20 yaşındayım. Ama benim günahım nedir? Neden ben ülkemde yaşayamıyorum? Biz ne yaptık? Biz hangi ülkeye, hangi bir kişiye zulüm yaptık? Hiç kimse yapmadı. Hiç kimseye yapmadık ama bizim günahımız nedir ki? Bu kadar zulüm altında, bu kadar dert altında. Herkes bir kere ölür ama biz her gün ölüyoruz. Abdurrauf kardeşimiz 9 yaşında henüz. 1,5 yıldır kayıp, ailesinden uzakta işkence ediyorlar. Elektriğe veriyorlar, vuruyorlar. Ailesi kan ağlıyor. Ailesinin, Abdurrauf'un babasının üstüne 7-8 kere saldırı oldu. 6 kişi şehit düştü. 20-30 kişi yaralandı. Bizzat kendim de son saldırılarda yaralandım. Ondan sonra hani tehditler oldu falan. İşte ülke terk etmek zorunda kaldım. İşte dert çok, Allah dermanını da verir inşallah. Ama benim kafamın ulaşmadığı, çalışmadığı yer burası. Bizim günahımız nedir ki? Biz Afganlar, Afgan Türkmenistan, Afgan Türkmenleri olarak ne yaptık? Biz Afganlar ne yaptık? Afganistan'daki kime ne zarar verdi? Bizim bu başımıza gelenler nedir? Bunu anlayamıyorum ama neyse, Allah bilir. Kaderi biz bulmuş. Allah yardımcımız olsun. Size çok teşekkür ederiz. Videoyu buraya kadar izlediniz. Bizim programımızı. Görüşmek üzere. Yine bir programlara kadar, yeni programlara kadar. Allah hayrımıza neyse hayrımıza dua eylesin. O zaman görüşmek üzere. Sağ olun, sağlıcakla kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer hoşunuza gelirse de paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Afganistan, ben Afganistan'dayım. Ben Afganistan Türkmeniyim. Afganistan bir genciyim. Daha 20 yaşındayım. Ama benim günahım nedir? Neden ben ülkemde yaşayamıyorum? Biz ne yaptık? Biz hangi ülkeye, hangi bir kişiye zulüm yaptık? Hiç kimse yapmadı. Hiç kimseye yapmadık ama bizim günahımız nedir ki? Bu kadar zulüm altında, bu kadar dert altında. Herkes bir kere ölür ama biz her gün ölüyoruz.